Merhaba hanımlar, İğne Oyaları Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir modelle karşınızdayız. Dilerseniz modelimizin göstereyim. Bugün böyle bir fiyonk modeliyle karşınızdayım. Tek renk düz çembere yapılmış. Altını yeşille kombinlediğim. Üzerine de kendi renginden fiyonklarını bağladım. Modelimizde. Dilerseniz yapılışına geçelim. İğnemizi çemberimize bağlıyoruz. Çiçekler arasında 8 tane boş göz yapıyoruz. Yani 3, 6, 7, 8 tane boş göz atlıyoruz. Bu çiçeğimizi konduracağımız şeye bir göz boş bırakıp şöyle ipimizi bakın şöyle bir tane boşluğumuz var, bırakıyoruz. Daha sonra geri atma tekniğiyle beraber ipimizi gayet sık tutuyoruz. Yani bol bırakmıyoruz. Bakın şöyle gergin bir ip. Sonra geri attığımız ipin üstüne bir tane tek maydanoz bağlıyoruz. Evet, şu tek maydanozun üstüne yine geri atma tekniğiyle geri tepesine çıkıyoruz. Bakın burada bir tane <coughs> şöyle maydanoz bırakıyoruz. Yine aşağı iniyoruz. Aynen aynı teknikle yine yukarı, yine tepesine batırıyoruz iğnemizi ve bir tane tek maydanoz bırakıyoruz. Yine aşağı iniyoruz. Tekrar üçüncü kere yukarı çıkıyoruz ve maydanoz bırakıyoruz. Bakın şu anda üçüncü maydanoz oldu. Yine aşağı iniyoruz. Tekrar sonuncu kez, dördüncü kez yukarı çıkıyoruz. Bu işlemi 4 kez yapıyoruz ve dördüncü maydanozumuzu bırakıyoruz. Şöyle aşağıya iniyoruz. Evet, aşağıya indikten sonra bakın böyle bir yaprağımız oluştu. Şimdi bir tane boş göz çekiyoruz. Yani boş tüyün yapıyoruz. Şöyle örneğimiz daha güzel dursun diye bir tane boş maydanozun üstüne aynen işlemi yine tek yapıyoruz. Bakın bir tane tek maydanoz bırakıyoruz. Çiçeğimizi, fiyongumuzu bağlayacağımız yeri yapıyoruz. Aynen aşağıya iniyoruz.
Çok büyük bırakmıyoruz. Bakın şöyle bir fiyongumuzu başlayacağımız böyle bir yer yaptık. Burada yaprağımız. Yani şu anda bir çiçeğimiz bitti. Bundan 8 tane göz çekip diğer çiçeği başlıyoruz yine. Modelimiz çok güzel, çok sevimli duruyor. Çıtı pıtı. Biraz ben sık koydum. İsterseniz aralıklı da koyabilirsiniz. Dilerseniz isteğinize bağlı. Şimdi bakın şöyle 8 tane göz bıraktık. İkisinin arasında 8 tane göz var. Böyle bir şey yaptık. Şimdi diğer çiçeğimizin ipliğini bağlayalım. Evet, ipliğimizi bağladıktan sonra fiyongumuzu şimdi <clears throat> fiyongumuzu şu tek göze başlayacağız. Bakın şuraya. Buraya ipimizi şöyle düğün yapıyoruz. Yalnız birkaç tane püf noktası var. Bakın şimdi bunu yaptıktan sonra şu ipimizi, yani bu ip ortadan başlanmayacak fiyongun. Şöyle çekiyoruz bakın. Tam köşeye getirdik. Gördüğünüz üzere. Şimdi buraya iki tane, biraz ilk başlarken eliniz kırgın değilse biraz zor olabilir ama şöyle iki tane. Şimdi iki gözle başladık. Aynen geri attık. Yani 2, 3, 4, 5'e kadar arttıracağız bunu. 2 ile başladık. Şimdi şu anda üçüncüye geri attık ipimizi. Geri attık. İkinci sırayı başladık. Yani 3 gözle beraber. Birinci göz 2. İkinci göz 3. Şimdi aynen yine geri atacağız ipimizi. Evet. Dördüncüsü. Evet. Üçüncü sırada dördüncü gözümüz. Bakın. 2, 3, 4. Bakın şöyle. Evet. Bir kere daha ipimizi atacağız ve son fiyongumuzun son sırasını yapacağız.
Şöyle. Örneğimiz çok hoş duruyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Kenar çiçekli çemberleri de çok güzel oluyor ama ben bakın şimdi şöyle düzeltelim. Evet, bakın 5 göz. Şimdi ipimizi kestik ve de dibindeki ipimizi de kesiyoruz. Kestikten sonra şöyle bakın, şimdi şu vaziyette böyle durmasını istemiyoruz. Şöyle çekiyoruz. Bakın tam dibe getirdik. Şimdi diğer fiyongu da başlıyoruz ama diğer fiyongu tam ters taraftan başlıyoruz. Evet, şöyle. Aynı yine bu da 2 göz. 2, 3, 4, 5 gözde bitiriyoruz. Şöyle düzgün başlayalım. Evet, şöyle bakın 2 göz başladık. Şimdi ikinci sırada 3 göz olacak. Ters ip tekliğiyle beraber geri geliyoruz. Bakın. Evet, şimdi üçüncü gözümüz 3 göz oldu ikinci sırada. Evet. Şu anda son sıraya ipimizi atacağız. Bakın şöyle. Fiyongumuzun son sırası. Şöyle arada düzeltirsek de güzel olur. Evet. Fiyongumuzun sonuna geldik. Şu ipimizi de keselim. Bakın şimdi şöyle iğnemizle bak bu vaziyette bunu da böyle düzelteceğiz. Şu ortaya üçlü bir şöyle bakın çektiğimiz zaman bak belli oluyor. Hemen krem ipimizi de bağlayalım.
Evet. Fiyonkumuzu da bağlıyoruz ve çiçeğimizi bitiriyoruz. Buraya 3 tane ortaya maydanoz bağlıyoruz. Yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Dilerseniz seyrek aralıklı koyabilip arasına başka bir örnek, küçük örnek koyabilirsiniz ya da düz bırakabilirsiniz. Evet hanımlar. Şöyle düzeltelim. Daha ütüsünü vurmadık tabii. Ütüsünü vurduğumuz zaman bakın modelimiz böyle. Son maydanozumuza koyduktan sonra modelimiz bu vaziyette. Ütüsünü vurduğumuz zaman kalıp gibi duruyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İnşallah fiyonk modelimizi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımızı bekleyin.